Çok aziz ve pek muhterem Müslümanlar. İstisnasız hepimiz Allah'a inanan bütün kullar mutlaka ebedi saadete talibiz. Muhterem Müslümanlar. Ve şuna katiyetle inanmışız ki dünya müminlerin vatanı aslisi değildir. Misafirhanedir ve Ed-dünya mezra'atül ahireh fehvasınca ebedi hayatın ekin tarlasıdır. İnsanoğlu gelişiyle devamlı olarak kendisine verilen nimetler ve imkanlar içerisinde imtihan edilmektedir. Ki Rabbimiz bu manayı اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا diye işaret ediyor. O Allahu Zülcelal ki kullarına hayatı ve mematı, sağlık ve ölümü imtihan için vermiştir. Tecrübe için vermiştir. Hanginiz güzel amel işleyecek, hanginiz Allah'a muti ve Resulullah'ın yolunda olacak, ahiret alemine hazırlanacak diye muhterem müminler. Öyle olunca irşadın en büyük gayesi, vaaz-ı nasihat ve sohbetin hedefi insanlara, müminlere, Müslümanlara bu yolu, yani saadete giden yolu göstermek. Karşılıklı hasbuhal ederek bilgi alışverişinde bulunup Cenab-ı Halik-i Zülcelal ve Kemal Hazretlerine kulluk neşesi üzerinde konuşmak.